Çevreye atılmış olan bu çöplerden rahatsızlık duyuyorsanız bu videoları farkındalık amacıyla lütfen farklı kişilerle paylaşın. Paylaşın ki farkındalığımız ve toplum içerisindeki saygı bilincimiz bir nebze de olsa yükselsin. Bir tane direğin dibinde bu şekilde otlar vardı. Bu otları söktük. Bu şekilde altından bayağı fazla çöp çıktı. Çıkan çöpleri ve otları poşetlerimize koyduk. İlerideki çöp konteynerinin içerisine attık. Bakın buranın hemen arka tarafında zaten çöpler videoda görünüyordu. Öncelikle buradaki kaba çöpleri aldık. Altından süpürge ile geçtik ve burayı tertemiz bir hale getirdik. Burayı daha önceki videolarımızda da temizlemiştik. Buranın bir üst kısmını temizlemiştik. Son olarak farklı bir noktaya geldik. Burada küçük bir otobüs durağı vardı ve otobüs durağının hemen sağ tarafında bu şekilde çöpler birikmişti ve biriken çöpler de yakılmıştı. Tabi bunları da topladık. Güzel bir şekilde paketledik, poşetledik ve konteynerin içerisine attık. Yapmış olduğumuz tüm çalışmaları bizler gönüllü olarak yapıyoruz. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz Instagram sayfamızda bulunan abone ol butonuna tıklayarak veya biyografideki ilgili bağlantılar kısmından bizlere bir çay ya da bir kahve fiyatı kadar katkıda bulunabilirsiniz.